Şu an durum eşit. Son otuz saniye durum eşit. Son otuz saniye durum eşit. Son otuz derken son on beş kalmış. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Abi ne yapıyorsun sen? Niye
Parayı bana getir. Hadi hadi dur bir dakika bir dakika bir dakika.
Mavi çıkıyor ya.
İkinci el tuttu. Topu geri atın. İkinci elle temas var. Topu geri atalım. Yakalandı. Kameraya yakalanmış. Çabuk çabuk çabuk. İkinci top atın geri. Attık, devam ediyoruz. Devam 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 devam. İki takım da dört topla devam ediyor. Hakemler yakaladı.
Yavaş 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 yavaş. Ben ne yangınlar gördüm öylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Ben ne yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git.
Hadi hadi.
Devam ediyor.
Koy koy koy. Koy. Bitti.
Ejder. Ejder.
Eş.
Ej.
Ec.
Ej.
Eş.
Ejder.
Eşcel.
Ejder.
Eşçel.
Ejder.
Doğru mu? Eş.
Hayır.
Eç.
Ej.
Ec.
Ejder.
Ej.
Der.
Eşşel.
Ejder.
Eşcel.
Ejder.
Pas pas.
Emin misiniz? Bence biliyordunuz ama.
Çapa. Ça.
Şa.
Ça.
Şa.
Ç. Çapa.
Çama.
Pa.
Çapa.
Evet. Birinci kelime.
Bir dakikalık oyun.
Yavaş yavaş. Sen soldaki soldaki yavaş. Soldaki kaldır. Hafif hafif hafif.
İkinci ellere dikkat. Hakemler takipte. Evet, şu an bir sıfır kırlangıçlar önde. İki elini kullandı. Bütün topları içeri.